Değerli divan, tabii ki şampiyon olarak tamamlamış olduğumuz sürecin ötesinde bu tür sevinçler belirli bir süre yaşanır, kutlanır ama gözler hep ileriye doğru çevrilir. Camiamız bugün transfer beklentileri içerisinde. Sizlerin de malum olduğu gibi daha önceden belirlenmiş olan mevkilere, daha önceden belirlenmiş olan isimlerden dördüyle geçtiğimiz hafta içerisinde sözleşme imzaladık. Bugün itibariyle de yine hocamızın talepleri doğrultusunda hem hocamızın hem de izleme ekibimizin belirlemiş olduğu iki mevkideki iki oyuncuyla görüşmelerimiz devam ediyor. Camiamızın endişesi olmasın. Bu iki transferimizi de hazırlık kampının ilk gününe, ilk gününe derken milli takımlarda görev yapan onun üzerinde oyuncumuz var. Transfer ettiğimiz oyuncularımız da dahil. Milli takımlarda görev yapan oyuncularımız hazırlık kampına Slovenya'da 9 Temmuz tarihinde katılacaklar. 9 Temmuz tarihinde de bu iki yeni transferimizde daha önceden belirlenmiş olan mevkilere yapacağımız, belirlemiş olduğumuz isimler 9 Temmuz tarihinde takımımızın hazırlık kampına hazır bir vaziyette iştirak edeceklerdir. İleriye dönük olarak hazırlık kampları tamamlandıktan sonra eğer hocamızın farklı bir düşüncesi, farklı bir takviye isteği söz konusu olursa onu da gerçekleştireceğimizden hiçbirimizin şüphesi olmasın. Biraz önce ciddi bir ekonomik belirsizliğin olduğunu, dünyanın resesyonun, durgunluğun, dünya ekonomisinin durgunluğun eşiğinde olduğunu ifade ettim. İşte bu süreç içerisinde camiamızın, taraftarlarımızın kulübe katkıları çok daha büyük önem arz ediyor. Kulübe katkıdan bizim her zaman beklediğimiz veya ifade ettiğimiz, anladığımız şey, cami olarak, taraftar olarak düşündüğümüz zaman kombinelere gösterilecek olan ilgi, lisanslı ticari ürünlerimize gösterilecek olan ilgi. Bu süreç içerisinde her kuruşun çok daha büyük bir dikkatle harcanacağından kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın. Çünkü geçmişte de bir ara ifade etmiştim, cebindeki 15 lirayla ancak okul harçlığıyla lisanslı Trabzonspor eldiveni alan, bir haftalık harçlığını Trabzonspor için harcayan 13 yaşındaki kardeşimizden çok daha büyük meblağlarla Trabzonspor'a katkıda bulunan değerli iş adamlarımızın, değerli camiamız mensuplarının Yapmış oldukları bu katkıların en büyük bekçisiyiz. O katkılar karşılığında onlara karşı çok büyük bir sorumluluk üstlendiğimizin de farkındayız. Bu kulübün kasasına girecek olan her kuruş paranın azami dikkatle ve gerektiği şekilde harcanacağından da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli Divan Başkanımızın ifade ettiği gibi uzun süren bir çalışmamız vardı bizim. Trabzonspor Kulübü'nün öncülüğünü yaptığı ve benim de her platformda, her federasyon yönetim kurulu toplantısında Kulüpler Birliği ile beraber yapılan ve daha öncesinde de yapılan toplantılarda sürekli olarak ifade ettiğim B takım uygulaması eğer mümkün olamıyorsa, ki çok daha verimlidir B takım uygulaması, profesyonel ligde mücadele edecek bir B takım uygulaması, eğer mümkün olmuyorsa rezerv takım liginin kurulması. Bu doğrultuda yeni federasyon başkanımız Sayın Büyükekşi ve yönetimiyle yapmış olduğumuz, gerçekleştirmiş olduğumuz geçen cumartesi günü toplantıda kendisinin bu konuda son derece kararlı olduğunu ve o gün yapılan yönetim kurulu toplantısında da rezerv ligin kurulması kararını yönetim kurulundan geçirdiğini büyük bir mutlulukla öğrenmiş bulunuyoruz. Rezerv ligin avantajı şu, değerli divan başkanımızın da ifade ettiği gibi, bir kere çok büyük ve geniş bir kadro oluşturulacak. 36 belki 40'a varan bir kadro oluşturulacak ve bu kadro A takım ve rezerv takım olarak ikiye ayrılacak. Sakatlıktan çıkmış olan veya form düşüklüğü gösteren oyuncu rezerv takımda. Rezerv takımda maç tecrübesini kazanmış, form kazanmış, A takımda oynayabilecek yeterlilikte olan oyuncunun da A takımına geçmesi, hafta içerisinde geçmesi, sezon içerisinde bütün takımlarımıza çok büyük yarar sağlayacak. Bugün yaşamış olduğumuz sıkıntı bizim, özellikle genç oyuncularımızla alakalı olarak sizlerin de bildiği gibi liglerimizdeki çeşitli takımlara kiralık olarak gönderiyorduk biz oyuncularımızı. Ancak gerçek olan bir şey var ki Trabzonspor'un bir oyuncusuna, herhangi bir oyuncusuna Anadolu'daki hiçbir kulübün bizim sağladığımız imkanları sağlaması mümkün değil. Geçen sene gönderdiğimiz oyunculardan 7 ya da 8 tanesi Doğru düzgün maç oynayamadan fiziki olarak 100 performansla gönderdiysek sezon bittikten sonra 60-70 performansla kulübümüze geri döndüler. Hem performans kaybına hem yetenek kaybına, bunun ötesinde de maç tecrübesi kazanmaları amacıyla göndermiş olduğumuz oyuncular maç oynayamayarak bizler için de büyük bir soru işareti olarak geri dönmüşlerdi. Rezerv Lig uygulamasıyla ve birlikte Rezerv Lig Süper Lig'e paralel olarak oynanacak. Örnek veriyorum. Trabzonspor, Giresunspor A takımı eğer bugün saat 20'de bir müsabaka gerçekleştirecekse o müsabakanın 2 ya da 4 veya 6 saat öncesinde de Trabzonspor ve Giresunspor takımların rezerv takımları maçlarını oynayacaklar. Aynı deplasman olacağı için ve aynı uçakla veya aynı otobüsle de seyahat edileceği için seyahat masraflarının fazla olmayacağı, sadece ilave otel masrafı ve kadro barındırma masrafı. Ama oradan maç tecrübesi kazandırdığınız 2-3 oyuncunun A takımında sürekli olarak yer alması, bir oyuncunuz dahi yer alsa o sene yapmış olduğunuz rezerv takıma yapmış olduğunuz harcamanın 10, 20, 30, 40 belki de 50 kat fazlasıyla beraber size kazanç olarak geri döneceği gerçeği de bu rezerv ligin ne kadar önemli olduğunu çok açık ve net olarak ortaya koymakta. Tabii ki buna paralel olarak altyapının önemi, Sayın Divan Başkanımızın da ifade ettiği gibi altyapının önemi bir kez daha öne çıkıyor. Burada şöyle bir çalışmamız var. Değerli hocamız raporunu verdi. Yurt dışında bu tür altyapısı sağlam olan kulüplerin uygulamış oldukları modeller ve bu modellerin planını, programını yapan, oluşturan, daha sonra da sürekli olarak bunu günümüzün gereklilikleri doğrultusunda inceleyen, takip eden ve performansın artması için değişiklikler yapan 3 şirketle, yurt dışındaki 3 şirketle görüşme halindeyiz. Bundan sakın şunu anlamayalım. Yurt dışından gelecekler, bizim altyapımızı idare edecekler. Hayır, o değil. Bütün planlamayı, programlamayı, bunun altyapısını, yazılımını ve daha sonra da aylık denetimlerini yaparak eksik kaldığımız noktalardaki eksiklerin izale edilmesi doğrultusunda çalışmalar yapacak 3 ayrı şirketle görüşme halindeyiz. Bütçe uygunluğuna göre bunlardan birisiyle anlaşıp Yolumuza altyapıda bu şekilde devam edeceğiz. Hepinizin de bildiği gibi eksiklerimiz çok büyük bizim altyapıda. Bunun farkındayız. Büyük sıkıntılar yaşadık. Bunun da farkındayız. Ekonomik anlamda ve şampiyonluğa hedef koymuş, şampiyonluğa kilitlenmiş bir takım, bir kulüp olaraktan altyapıya belki gerektiği gibi önem vermediğimiz düşünülebilir ama altyapı Trabzonspor Kulübü'nün olmazsa olmazı, vazgeçilmezi. Ben bugün rezerv lig uygulamasının da bizimle birlikte federasyonda aynı mücadeleyi veren 2-3 Süper Lig kulübümüzün bu konudaki çabası ve başarısı olarak değerlendiriyorum. Bugün yetiştirmiş olduğunuz bir futbolcuyu yurt dışına transfer ettiğiniz zaman, yurt dışına gönderdiğiniz zaman elde etmiş olduğunuz gelir, az önce ifade etmeye çalıştım, Şampiyonlar Ligi'ne katıldığınız zaman, gruplara kaldığınız zaman neredeyse hemen hemen elde etmiş olduğunuz gelirle eşdeğer. Dolayısıyla bu gerçeği de hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekiyor. Ben tekrar sözlerime son verirken şampiyonluk yolunda bizimle birlikte mücadele eden, bize o sabrı gösteren, o desteği hiçbir zaman esirgemeyen kurucularımıza, eski başkanlarımıza, eski as başkanlarımıza, bütün kurul başkanlarımıza, kurul üyelerimize, yönetim kuruluma, değerli hocamız Abdullah Avcı ve teknik ekibine, idari personelimize, teknik personelimize, tüm kulüp çalışanlarımıza, medya mensuplarımıza, tüm camiamıza ve büyük Trabzonspor taraftarına huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Şükranlarımı sunmak istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve her zaman ifade ettiğim gibi biz bu sezon büyük bir duvar ördük. O duvardaki benim payım da o duvardaki bir tuğladan fazlası değil. Biz camia olarak bir araya geldiğimiz zaman karşılaşacağımız tablo bu. Ama ne zaman işi bireyselleştirirsek, kişiselleştirirsek o zaman da çok açık net ifade ediyorum. Başarısızlık kaçınılmaz olur. Birlikte hareket ederek, yan yana mücadele vererek bu başarıyı elde ettik. Son 3 yılda 3 kupa, bir Türkiye Kupası, bir Süper Kupa, Ve Süper Lig şampiyonluğu ve 30 Temmuz tarihinde oynanacak olan Süper Kupa'nın da, yani 4. Kupanın da finalistiyiz. Bu başarı bu şekilde elde edildi. Birlikte yan yana mücadele ederek, birbirimize destek olarak elde edildi. Bundan sonraki o sürdürülebilir başarının da olmazsa olmazı aynı mücadeleyi birlikte vermemiz. Yoksa tekrar söylüyorum, bu ne Ahmet Ağaoğlu'yla, ne Ahmet Ağaoğlu'nun yönetimiyle, ne de birkaç futbolcunun performansıyla elde edilebilecek bir başarı değil. Biz birlikte mücadele ettik, birlikte kazandık ve birlikte devam edelim. Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.